Şener telefon attığımızda. Fatih Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi e, temassız ticareti konuşuyoruz. Alınan önlemleri de e, öğrenmiş olduk. Bu noktada öncelikle önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Uygulamadaki son durumu sizden dinleyebilir miyiz?
E, tabii ki e, öncelikle biliyoruz ki bütün e, dünyamız bizim şu anda küresel bir riskle, bir koronavirüsü kriziyle karşı karşıya. Bu arada ekranda gördüğüm için düzeltme ihtiyacı duydum. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Strateji ve İş Geliştirme Başkanı şeklinde düzeltilirse sevinirim ünvanımı. Strateji ve İş Geliştirme Başkanı.
Strateji ve İş Geliştirme Başkanı Fatih Şener, te teşekkür ederiz efendim düzelttiğiniz için.
Şöyle, lütfen, lütfen.
Buyurun.
Ee, şöyle, tabii e, biz ticaret yapmak zorundayız. Bir yandan ülkemizi e, virüsten korurken diğer yandan da ticaretimizi sürdürmek zorundayız. Bu konuda Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Gümrük Teşkilatı'nın çok ciddi özverili çalışmaları sonucunda e, Ticaret Bakanlığımızın da bulduğu çözümlerle dış ticaretimiz önü kesilmedi ve bu zorlu şartlarda yapmaya devam ediliyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Batı ile bizim ticaretimiz çok kritik. Bildiğiniz gibi ihracatımızın yaklaşık yüzde ellisi Batı ile. E, bunun kesilmemesi lazım. Bunun için Sayın Bakanımız da ifade ettiği gibi yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz bin üzerinde sefer yapan, tır taşıyan, Roro yani tır taşıyan gemi seferlerimiz var. Özellikle İstanbul, Pendik'te, Yalova ve Çeşme Limanı'na, Mersin'den yapılıyor bunlar. Fransa'ya ve İtalya'ya. Bu, bu tamamen insansız yapılabiliyor. Yani tırların sadece çekilen kısmı gönderiliyor, römorklar. Avrupa'da Avrupalı çekiciler bunları adreslere teslim ediyor veya gemiden indikten sonra bu sefer bu römorklar trenlere yüklenerek Avrupa işlerine kadar taşınıyor. Bu önemli bir şey. Ee, özellikle Sayın Bakanımızın vurguladığı Irak ticareti. Irak ticareti biliyorsunuz ihracatımızda çok önemli bir ülke Irak. yirmi dokuz Şubat günü itibariyle, yani Irak'ta ilk vakalar görüldüğü andan itibaren kapıları kapattık. Ee, ve Sayın Bakanımız da ifade ettiği gibi bin yüz kırk araca kadar çıkış yaptık dün. Ee, orada insan, insansız ve temassız bir ticaret yapılıyor. Ee, yani tırın yine çekilen kısmı Irak-Türkiye sınırında tampon bölgeye bırakılıyor. Sonra Irak tarafından gelen şoförler alıp bu römorku götürüyor ilgili adrese, boşaltıp tekrar sınırın tampon bölgesine bırakıyor. Sonra bizim çekicimiz şoförüyle beraber kendi arabası arkasına takıp getiriyor. Bu yüzde yüz temassız, insan geçişi hiç olmayan e, sağlıklı bir taşıma şekli. E, aynı şekilde özellikle yirmi Şubat'tan itibaren İran'la kapımız kapalı. Orada bir tampon oluşturma imkanı yoktu, yapılamadı ancak Sayın Bakanımız da işte bahsetti.
Orada da birkaç alternatif çalışma var. Ee, onu da halletmeye çalışıyoruz. Çünkü U N D zaten bu kapıyı gümrüğü işletiyordu.
Evet. Fatih Bey, çok özür diliyorum. Bu arada bir son dakika özel bir dönem, e, fiyatların da kontrol altında çalışılmaya çalışıldığı bir dönem.
Çok doğru.
Bununla ilgili son dakika gelişmesinde e, aktardık. Elbette tabii ki bir yandan gözler e, ticaret kısmında, ihracatı da aksatmamak gerekiyor. E, Ticaret Bakanı Pekcan da paylaştı aslında, İtalya'ya yılda yüz yetmiş bin, Fransa'ya ise yılda elli bin araç yolluyoruz. Tedbirler kapsamında biz bu araçları feribotlarla şoförsüz olarak yapıyoruz dedi. Peki efendim, e, tabii hem virgül koymuştuk, lütfen cümlenizi tamamlayın, hem de bu açıdan baktığımızda e, hedef nedir?
Evet.
Burada e, seviye e, nasıl yükseltilecek? Elbette tüm dünyanın bir yandan da aslında e, birbirine muhtaç olduğu noktalar da var, birbirine muhtaç olduğu ürünler de var. Bunlar arasında bu akış nasıl sağlanacak? E, uluslararası nakliyecilere ne gibi görevler düşüyor, neler düşüyor, neler yapılacak efendim?
Ee, evet, özellikle ilk bölümün şöyle bir tamamlayayım isterseniz hemen kısaca.
Buyurun.
Özellikle Kapıkule'de önemli bizim bir trafiğimiz var. Ee, öncelikle vatandaşlarımızın işi müşteri olsun. Buradaki ticaret de gelen sürücü şayet evine gidecekse on dört gün karantinaya alınmak suretiyle ülkeye giriş sağlanıyor. Hemen çıkacağım diyenler de yine Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi gümrükçülerimizin de özverili çalışmalarıyla hemen sınır bölgesinde römorkunu bırakıp yeni bir yük alıp Avrupa'ya gidiyor. Tabii bu anlamda virüsten koruma anlamında gerçekten tedbirler üst seviyede. Aynı şekilde ticarette aksatmayacak şekilde tabii çözümler peşindeyiz. Bakanlığımızın özel gayreti var. Bu konuda şunu söylemek lazım. Ocak ayı başında zaten Çin'in bir riskli ülke olmasından sonra Batı dünyası Çin'den olan ticaretini ve siparişlerini iptal etmeye başlamıştı. Bu siparişler tam Türkiye'ye yöneliyordu ki işte önce İran'da, sonra İtalya başta olmak üzere Avrupa'da ve Türkiye'de de bu baş gösterdi. Tabii dünya çok entegre bir sistem. Yani büyük oyuncu Çin bile oyundan çıktıktan sonra Avrupa'da birçok üretim tesisi çalışamaz hale geldi. Çünkü yüz parçadan oluşuyorsa bir ürün, beş parçası gelmiyorsa Çin'den doksan beşin sizde olmasında bir anlamı yok. Dolayısıyla özellikle otomotiv başta olmak üzere tekstil devamında geliyor. Çünkü tekstil, butik, mağaza, A V M zaten insanların alışveriş daha kalmadı. Bu tip ürünlerin taşıması durdu. Neredeyse durdu. Özellikle e, yani gıda, ilaç, sağlık gereçleri, ilaç ham maddesi, kimyasallar ve yine e, perakende ve raflara ilişkin ürünler, gıda başta olmak üzere bunlar taşınıyor her iki yönde. Çünkü Türkiye'de ithalat da yapılıyor. E, taşımacılar bütün bu zorlu ortama rağmen sürücülerimiz e, çok dik- dikkatli e, bir e, şekilde e, çalışmalarını sürdürmeye çalışıyorlar. Burada tabii haberin öznesi e, temassız ticaretti. E, Ticaret Bakanlığımız işin ilk gününden itibaren bizimle U N D ile çok yakın çalışma e, sergiledi. Bizi gerçekten çok destekledi, dinlediler. E, hem Habur başta olmak üzere Irak taşımaları, özellikle İran'daki araçlarımızın geri gelmesi, aynı şekilde Kapıkule'deki çalışma süreçleri ve Roro çalışmaları, e, Türkiye bu konuda iyi bir sınav veriyor Ticaret Bakanlığı olarak. Biz de bu ticaret taşımaya her zaman hazırız. E, sürücülerimiz de Avrupa'nın e, çok farklı ülkelerinde Türkiye'ye yük getirmek üzere sürekli gidip geliyorlar. Aslında e, bütün Avrupa'da en önde sağlık personeli alkışlanırken ikinci aşamada lojistikçiler, çünkü yollarda e, onlar için otobanlarda şoförlere erzak, kumanya, su veriyorlar. Afişler, pankartlarla, alkışlarla karşılıyorlar. E, dün, evvelsi gün Avrupa Komisyonu Başkanı'nın bir açıklaması var. Taşımacıların hayatını kolaylaştırmalıyız. Ee, özellikle aksi halde kıtlık olur diye. Aynı şekilde Alman Ulaştırma Bakanı'nın açıklamaları var.
Evet.
Biz gümrükler baş, gümrüklerde Ticaret Bakanlığımızın gayretleriyle çok rahatız. Ee, Avrupa'da bir takım zorluklarımız var. Özellikle vize. Bu da yine sizin programınızda da haberlerinizde de konu oldu. Türkiye'de şoförlerin Avrupa'daki taşımanın yavaşlaması sebebiyle vize süreleri bitti. Vize almakta zorlanıyorlar. Türkiye'de vize e, konsolosluklar kapandı. Dışişleri Bakanlığımızda çağrılar yaptık Avrupa Komisyonu'na. Mevcut vizelere üç ay altı ay gibi süre eklensin diye. Ben sadece buna bir değinmek istedim özellikle. Ama Türk taşımacısı ihracatçısı, Türk taşımacısı ihracat taşımak için elinden geleni yapmaya hazırdır.
Evet efendim.
Biz Ticaret Bakanlığımıza özellikle sınır kapılarında özveriyle çalışan bütün gümrük personeline teşekkür ederiz efendim.
Peki efendim. U N D Strateji ve İş Geliştirme Başkanı Fatih Şener, teşekkür ediyoruz efendim. Aktardıklarınız için, yorumlarınız için. Sayın seyirciler, stüdyo konuğumuzda